Zombie Apocalypse.
Ya bana doğru gel, adam bana oynuyor, gel.
Tamam, geleceğim şimdi. Adam var şurada da.
Bombayı sen atmadın değil mi?
Yok, ben atmadım.
Tamam. Bekle orada, bekle bekle, adamı gördüm ben.
Yandan geldi.
Biliyorum.
İki kişiler.
Neredesin? Koydum onları, merak etme sen. Sen almadın onu değil mi?
Yok.
Geliyorum bir dakika.
Bak sıkan var ha. Gel gel gel. AVM'mi çekeyim.
Abi ya.
Ya sana kar bıraktım. Groza var, seversin.
Kar var bende ya.
Kar var mı? Tamam. Ha, onda 3 seviye kask gerek falan vardı. Onu al ha dropta. Az bir şey kırık. Bak çok az bir şey kırık, onu al. Hadi gel. Çık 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 oradan, çık oradan çık. Kaçtı oradan. Sen bir düş. Gel gel. Öldürdün mü onu? Helal abi.
Evet.
Gel beni al bir. Al al al. Ha. Eyvallah. Öldü ikisi de. Tamam tamam, öldü öldü. Oğlum başka adam varmış burada. Taşta. Taşta taşta.
Marked a location.
Helal. Bunlar takım yapıyormuş. Oğlum oraya da çıkmazsınız ama var ya. Bunlar birilerine ateş ediyordu, haberin olsun.
Ya. Emre. Emre seni vurdular mı orada?
Aynen kanka, AVM ile vurdu adam.
Vallahi ya. Oğlum ben senin bayıldığını hiç görmedim. Bunlar kendini göstermeyecek galiba ya. Ne diyorsun Emre?
Ya onlar büyük bir ihtimal gitti oradan.
Yo, birisi var orada, birisi var da. Ha bak sis atmış şuraya. Drop'a gitmiş. Sen o sisi görebiliyor musun şuradakini?
Yok, göremiyorum.
Göremiyorsun. Güzel. Güzel. Ama ben şunu görebiliyorum.
Yok, onu ben de görüyorum ya.
Ha bir tane. Ulan ağaçlar seni koruyor var ya, ağaçlar seni koruyor. Ulan sen var ya amma aha.
Salonun takım arkadaşı gelsin yanına bak.
Yo yo. O her türlü gelecek bana.
Doğru güzel. Ha, alana gitmiş zaten. Güzel.
Kankam korkunun ecele faydası yok ha, gel buraya. Aha. Kesin orada var ya, mantardadır. Arkadaşlar az önce mükemmel bir oyun çıkmak üzereydi. Gel gör ki Anzele'nin şanssızlığı elektrikten gitmesine sebep oldu. Şimdi yeniden oyuna giriş yapıyorum. Bir yaklaşık 5 dakika falan geçti ve oyun son alan, yani 6. alanda falandı galiba. Son 2 pardon son 3 düşmanım falan kalmıştı ve muhtemelen ben <laughs> öldüm orada. Sizlere böyle bir video çıkarttığım için özür dilerim. Allah yapacak bir şey yok ama yani af of. Oğlum ya bu şans var ya. Zaten her türlü öldüm. Hah, lan. Geldi. Evet, ver bakayım. Son attım round saf dışı kaldım falan öyle bir şey diyecek muhtemelen. Hemen saptandı. Aynen maç bitmiş ve beni atmış direkt. Ah, yapacak bir şey yok.
Zombie Apocalypse.